Türkiye ekonomisini etkileyen yukarıdaki faktörlerden hangileri değişken bir özelliğe sahiptir? Coğrafi konum değişmeyen unsurlar içerisinde bulunur. Yani Türkiye'nin bulunduğu enlem ve boylam dereceleri kolay kolay değişen bir unsur değildir. Nüfus özellikleri ise daha kısa sürede değişebilmektedir. Gelir düzeyi yine değişebilmekte. Yer şekilleri yine değişmeyen özellikler arasında dikkate alınabilir. Ki Türkiye dağlık engebeli bir ülkedir ve bunun değişmesi için çok uzun bir süreç gerekmektedir. O yüzden nüfus ve gelir düzeyinin değişken olduğunu dikkate aldık. C şıkkı buna bağlı olarak doğru cevabımız oldu. Türkiye'de arazinin engebeli olması yukarıdaki ekonomik faaliyetlerden hangilerini olumsuz yönde etkilemiştir? Arazinin engebeli olması ulaşım maliyetini, yol yapım maliyetini arttırmakta. Bu da olumsuz bir faktör olarak karşımıza çıkmaktadır. Tarım ki tarım alanlarını sınırlandırdığı için engebeli alanlar yine olumsuz bir özelliktir. Hidrolik güç dediğimiz su gücünden elektrik üretimi, hidroelektrik potansiyeli ki Türkiye'nin engebeli olması hidroelektrik potansiyelini arttırmış. Bunu alamayız. Hayvancılık ki tarım alanlarını sınırlandırdığı için hayvancılığın daha fazla yapılmasına sebep olduğu için bunu da alamıyoruz. O yüzden bir ve iki ulaşım ve tarımı daha olumsuz yönde etkilediğini söyleyebiliriz. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdakilerden hangisi iklim olaylarının Türkiye ekonomisine olumlu etkisine örnek gösterilemez? Yoğun kar yağışının olduğu alanlarda kış sporları turizminin gelişmesi ki kış sporlarının gelişmesi yine bu kısımda öne çıkan olumlu bir özelliktir. Güneşlenme süresinin uzun olması tarım yapabilme süresini uzatmıştır. Yaz mevsiminin yağışsız geçmesi tüm kıyılarımızda denmiş. Karadeniz kıyılarında yağışsız geçmiyor ve orada deniz turizmi gelişmiyor. O yüzden bu doğru bir ifade değil ve olumlu katkısı o alana yansımıyor. Ancak güney kısımlarında tabii ki olumlu etkisi yansıyor. Burada tüm dediği için doğru cevap olarak almış olduk. Yani gösterilemez kısmında düşündük. Donma olayının yaşanması yeraltı su potansiyelinin artmasına neden olmaktadır. Ki o buzların ya da karların erimesiyle birlikte yeraltı suyu beslenmekte. Yaz kuraklığı bazı tarım ürünlerinin olgunlaşmasına olanak sağlamakta ki yaz kuraklığı isteyen pamuk ya da buğday gibi ürünlerin Türkiye'de yetişmesini sağlıyor. O yüzden burada doğru cevabımız C şıkkı oldu. Dediğimiz gibi tüm kısmı burada Karadeniz kısmıyla birlikte aldığımız için bozduğundan dolayı doğru cevap oldu. Aşağıda milli gelirin Türkiye nüfusunda sektörel dağılım verilmiştir. Bu dağılıma göre Türkiye ekonomisiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir?
Türkiye bir tarım ülkesidir denmiş ki tarım oranının oldukça azaldığını görüyoruz. Özellikle hizmet ve sanayinin daha da fazla olduğunu görmekteyiz. O yüzden bir tarım ülkesi diyemeyiz bu grafiğe göre. Gelişme seviyesi oldukça düşüktür ki diyemeyiz çünkü özellik olarak baktığımızda hizmet ve sanayinin öne çıkma durumu söz konusu. Tarım ürünlerinin ekonomideki payı düşüktür ki burada gelir olarak baktığımızda ekonomideki payının e, özellik olarak önemli bir oranda olduğunu, tabii e, bu kısımda yüzde yedi nokta sekizlik bir sektörel dağılım söz konusu ama tarım ürünlerinden ekonomik olarak yararlanıyoruz ya da dünyada önemli ülkelerden birisiyiz. Ürün ya da imalat üretiminden çok ticari ilişkiler gelişmiştir. Ki ticari ilişkiler kısmında hizmeti alabiliriz. Tabii ki e, sanayi de ikinci planda geliyor. Üçüncü olarak tarımı görüyoruz. İmalat yani üretim kısmı dikkate alınırsa ama hizmet, ticaret kısmı daha çok gelişme göstermiş. O yüzden D şıkkını doğru cevap olarak alabiliriz. Gelişmiş bir sanayi ülkesidir dendiğinde tabii ki daha tam anlamıyla gelişmiş bir ülke değil. Çünkü özellikle sanayi kısmı çok fazla oranda değil gelişmiş ülkelere kıyasla. O yüzden D şıkkını doğru cevap olarak aldık. Türkiye orta kuşakta bulunduğu için dört mevsim koşulları belirgin olarak yaşanmaktadır. Bu durum ülke ekonomisine katkılarından hangilerini sağlamıştır? Maden çeşitliliğinin artması Türkiye'nin orta kuşakta bulunmasıyla değil, oluşum zamanlarıyla alakalıdır. O yüzden ben bunu orta kuşak ve dört mevsim yani iklimle bağdaştıramam. Tarımsal ürün çeşitliliğinin artması farklı iklim, farklı mevsim koşullarının yaşanmasıyla alakalıdır. Turizm faaliyetlerinin çeşitlenmesi, çeşitli turizm türlerinin yapılması yine mevsimlerin değişkenlik göstermesiyle açıklanabilir. O yüzden iki ve üç yani E şıkkı doğru cevabımız oldu. Bir ülke için nüfus ekonominin temelini oluşturur ancak doğru kullanılmayan nüfus ülke için önemli sorunlar oluşturur. Buna göre Türkiye ekonomisi ve nüfus arasındaki ilişkiyi aşağıdakilerden hangisi en iyi şekilde açıklar? Nüfusu giderek gençleştiği için ekonomiye büyük katkı sağlar. Ki Türkiye'de nüfus giderek yaşlanıyor, gençleşmiyor, yaşlı nüfus oranında bir artış görülüyor. O yüzden bu yanlış bir ifade. Gelişmişlik düzeyi nüfusun her ihtiyacını karşılayabilmektedir. Ki böyle bir durum söz konusu değil, hala gelişmekte olan ülke durumunda olduğumuz için böyle bir özelliği de söyleyemiyoruz. Nüfus artış hızı yüksek olduğu için ekonominin kalkınma hızı düşüktür. Hala gelişmiş ülkelere göre nüfus artış hızı daha yüksek olduğu için özellikle o tür alanlara, nüfusa dayalı yatırımlara daha fazla ağırlık verdiği için e, kalkınma hızı daha düşük oluyor. Bu doğru bir ifade. Genç ve yaşlı nüfus arasında fark az olduğu için gelişmiş bir ekonomik yapıya sahiptir. Ki genç ve yaşlı arasında Baktığımızda çok az bir fark yok. Hala e, önemli bir fark olduğunu söyleyebiliriz. Gelişmekte olan bir ülke olduğu için nüfus ekonomi üzerinde etkili değildir ki böyle bir şey söz konusu değil. Nüfus ekonomi üzerinde etkili bir kriterdir. Çünkü dediğimiz gibi okul, hastane gibi birçok demografik yatırımı da o alanda nüfusa şu an yapmaktayız. O yüzden doğru cevabımız burada C şıkkı oldu. En iyi ifade eden, en iyi açıklayan şık C şıkkı olarak dikkate aldığımız kısımda değerlendirilebilir. Türkiye'de tarım sektöründe istihdam oranının önemli ölçüde azalması etkenlerinden hangileriyle açıklanabilir? Tarımda ekonomik sorunların azalması ki baktığımızda tarımda ekonomik sorunların azalması kısmında istihdamın büyük ölçüde azalması kısmıyla bağlantı kurmuyoruz ki tarımda hala ekonomik sorunların devam ettiğini biliyoruz. Tarımda makine kullanımının artması işçiye duyulan ihtiyacı azalttı ve orada çalışan işçi oranında bir azalmaya sebep oldu. Sanayi sektörünün gelişmesi insanların daha çok sanayiye yönelmesinde tabii etkili bir kriter olarak değerlendirilebilir. Çünkü tarımda özellikle makine kullanımı ile birlikte işsizliğin artması sonucu birçok kişi göç etti ve tarımda çalışanların oranı giderek azalma göstermişti. O yüzden iki ve üç yani E şıkkı burada doğru cevap olarak değerlendirilebilir. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin ekonomi politikalarının temel amaçları arasında gösterilemez? Doğal ve beşeri kaynakları en verimli şekilde kullanmak ekonomi politikalarının temel amaçlarından birisidir. Örneğin işte orada bulunan bir yeraltı kaynağı olarak bakır olabilir, bunun dışında bir tarım ürünü olabilir ya da orada insan faktörü olabilir. Bunları en verimli şekilde kullanmayı hedefliyoruz. İstihdamı azaltmak değil arttırmak. Çünkü istihdam işsiz olan nüfusa iş imkanı oluşturmadır. Bunun yapılması olumsuz bir durum. O yüzden istihdamı arttırmak gerekiyor. Doğru cevabı B şıkkı olarak bulduk. Sürdürülebilir kalkınma, yani sürekli olan kalkınmayı sağlamak, uluslararası ekonomik ilişkileri düzenlemek ve uluslararası pazarlar tabii ki bizim için önemli. Gelir dağılımını adaletli hale getirmek de bunun temel amaçları arasındadır. O yüzden B şıkkını zaten doğru cevap olarak almıştık. İstihdamı azaltmak değil, arttırmak gerekiyordu. Türkiye'de mekansal farklılıkların olması ekonomik gelişme düzeyinin de yöreden yöreye farklılık göstermesine neden olmuştur. Buna göre ekonomik kalkınmayı sağlamak ve mekansal farklılıkları en aza indirmek için aşağıdakilerden hangisi yapılamaz? Ki özel tüketim vergisi alımı, vergileri arttırmak bu konuda e, iyi bir şey değil. Çünkü ekonomik kalkınma kısmında özellikle teşvikler ve bazı vergi muafiyetleri söz konusu olmalıdır. Arsa temini orada teşvik için, ekonomik kalkınma için önemli bir fırsat. Ucuz enerji temini yine aynı şekilde orada üretim yapacak ya da fabrika kuracak, ekonomik anlamda kalkınmayı sağlayacak bazı yatırımlar için önemli. Araç gereç alımında gümrük indirimi ki yine vergi indirimleri muafiyeti, katma değer K D V muafiyeti de önemli bir özellik. O yüzden burada vergileri arttırmak yerine azaltmak, orada üretimi teşvik etmek gibi durumları dikkate almak gerekiyor. O yüzden A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Türkiye ekonomisiyle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? İklimin ülke ekonomisine katkısı doğrudan ya da dolaylı yollarla gerçekleşir ki özellikle tarım ürünlerinin yetişmesi kısmında olsun. Bunun dışına baktığımızda orada bazı ekonomik faaliyetlerin ön plana çıkmasında iklimin etkisini de görüyoruz. Son yıllarda Türkiye'de hizmet sektörünün ekonomi içindeki payı giderek artmaktadır. Ki özellikle ekonomi kısmında hizmet ve sanayi sektörü daha da gelişiyor. Türkiye'de sanayi sektörünün hizmet sektörüne paralel olarak büyümemesi üretmeden tükettiğimizin göstergesidir ki bu da özellik olarak geçerli. Hani yeterli hıza sanayi hizmeti hala yakalayamadı. Çünkü bazı noktalarda açık veriyoruz. Türkiye'de çeşitli iklimlerin görülmesi tarım ürünlerindeki çeşitliliği de arttırmıştır ki iklim çeşitliliği aynı zamanda tarım ürünü çeşidi anlamına geliyor. Türkiye'de sanayileşmenin yeterince büyüyememesinin temel nedeni ham madde yetersizliği değil, özellikle sermaye ve bunun dışında kalifiye eleman gibi noktaları dikkate alıyoruz. Ham madde birçok e, sanayide e, var ve bunu kullanmak gerekiyor. İşte o kullanma kısmında sıkıntılarımız söz konusu. O yüzden E şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Türkiye'de yaşanan don olayları ve kar yağışlarının ekonomi üzerindeki olumsuz etkilerine aşağıdakilerden hangisi örnek gösterilemez? Sera ürünlerinin zarar görmesi, don olaylarından çok büyük zarar gören seralarda tabii üretim önemli bir ölçüde düşüyor. Kış turizm faaliyetlerinden elde edilen gelirin artması bu olumlu bir özellik. O yüzden olumsuz bir örnek olamıyor. Yani burada doğru cevabımız B şıkkı oldu. Ulaşım olanaklarını kısıtlı bir hale getirmesi ki yolların kapanması ya da kazaların artması. Üretim tesislerinin üretime ara vermesi. İthalat ve ihracat dengesinin bozulması gibi durumlar ki özellikle kar yağışı ve don olayları tarımsal üretimi olumsuz etkilediği için orada o yıl işte sattığımız ürünlerde bir düşüş ya da gelirde bir düşüş yaşanabiliyor. Bu da açığı arttırıyor diyebiliriz. O yüzden B şıkkını zaten doğru cevap olarak almıştık, açıklamıştık ve bu şekilde değerlendirmiş olduk. Türkiye ekonomisinde tarım, hizmet ve sanayi sektörünün gayri safi milli hasılasının zaman içindeki oransal değişimi yukarıdakilerden hangileri hakkında bilgi vermez?
Ekonominin gelişim seyri hakkında bilgi verir. Özellikle tarımın azalıp hizmet ve sanayinin artması orada e, gelişmiş bir ülkeye doğru geçişin ve burada gayri safi milli hasılanın zaman içinde arttığını gösterir. İthalat ihracat dengesi gösterir ki daha fazla ithalat yapıyorsak tabii sanayimizin gelişmediği ya da gelirin daha düşük olduğu ama daha fazla sanayi ürünleri ihracatı e, kısmında e, söz konusuysa daha gelişmiş bir ülke özelliği ve gayri safi milli hasılanın artması anlamına geliyor. Doğal kaynak çeşitliliği gayri safi milli hasılanın zaman içindeki oransal değişimi hakkında bilgi vermez. Çünkü doğal kaynak çeşitliliği fazla olan ülkelerde sanayi yoksa gelişmişlik ve gelir de daha düşük olabilir. Ya da doğal kaynakları zengin, orada ekonomik anlamda gelişmişlik sanayi varsa orada daha farklı durumlar ortaya çıkabilir. O yüzden bu bana bilgi vermedi. Yalnız üçü yani C şıkkını doğru cevap olarak aldım.